Bugün yine tarih kitaplarında bulamayacağınız gerçek bir öyküyle karşınızdayım. Siz de büyüklere anlattığım masalları kaçırmak istemiyorsanız, Zaman Mekan Makinesi kanalına abone olmanız yeterli olacak. Eğer hazırsanız, şimdi sizi Fatih Sultan Mehmet dönemine götüreceğim. Dünya tarihinin gördüğü en büyük imparatorlardan birisi olan Fatih Sultan Mehmet, sadece İstanbul'un fatihi değil Trabzon merkezli Pontus Rum Devleti'ne son veren şanlı bir padişahtı. Fatih'in yaşadığı dönemlerde hanedan aileleri arasında yapılan evlilikler, o günkü koşullarda uluslararası siyasetin şekillenmesinde önemli rol oynuyordu. Osmanlı Sarayı ile Bizans Sarayı arasında geçmişte birçok evlilik olduğu için iki hanedan arasında belli ölçüde bir akrabalık bağı oluşmuştu. Trabzon'daki Pontus Hanedanı, Bizans İmparatorluk ailesiyle yakın akrabaydı. Dolayısıyla 1453'teki Büyük Fetih'ten sonra ailenin Trabzon kolu bir anlamda sürgündeki Bizans hanedan mensupları sayılıyordu. Osmanlıların ilk fırsatta Trabzon'a saldırıp bu duruma son vermek isteyeceğine kimsenin şüphesi yoktu. Tehlikenin farkında olan Pontus Kralı David, gerilimi azaltmak için Osmanlılarla anlaşmalar imzalamış, bu arada Fatih Sultan Mehmet'in üvey annesi Sırp Prensesi Mara Hatun ile evlenebilmek için aracılar göndermişti. Bu evliliğin gerçekleşmesi için çaba göstermekle kalmayan İmparator David, Osmanlıların en büyük rakibi Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'la yeğenini evlendirmiş ve böylece olası bir saldırı halinde Akkoyunlulardan yardım almayı ummuştu. Akkoyunlularla kurduğu ilişkilere güvenen David, ödemekte olduğu vergiyi aksatınca Fatih Sultan Mehmet'in aradığı fırsatı kendiliğinden vermiş oldu. 1461'de denizden ve karadan Trabzon'u kuşatan Osmanlılar, Pontus Devleti'ni tamamen ortadan kaldırdı. Şehri kuşatan Fatih Sultan Mehmet'e direnemeyeceğini anlayan Pontus Kralı David, uzlaşma içinde kenti teslim etmeye razı geldi. Balkanlarda göz hapsinde bir emeklilik hayatı geçirmeyi kabul etti. Ailesiyle birlikte Trabzon'dan ayrılıp gözetim altında Balkanlara sürgün edildi. Fatih Sultan Mehmet, düşmanını aşağılamak amacıyla 24 yaşındaki kızı Anna'yı haremine aldı. Böylece Rum toplumuna güçlü bir mesaj vermiş oluyordu. Aslında Fatih Sultan Mehmet'in gönlü, Pontus Hanedanı'nın bir başka mensubu olan Alexias Hatun'a akmıştı. 18 yaşındaki Prenses Alexias son derece güzel bir genç kızdı. Ancak Fatih, siyasi sebeplerle David'in kızıyla evlenmeyi tercih etti. Prenses Alexias, diğer hanedan mensuplarıyla birlikte göz hapsinde tutuldu.
Öte yandan durumu içine sindiremeyen David, el altından Akkoyunlu hükümdarına haber salarak onu Osmanlılarla savaşması için tahrik etmeye kalktı. Ancak Fatih, düşmanını çok iyi takip ettiriyordu. Onun bu girişiminden haberdar olunca takvimler 1463'ü gösterirken David ve üç oğlunu idam ettirdi. 2 sene önce haremine aldığı kızı Anna'yı boşadı ve vezirlerinden Zanos Paşa ile evlendirdi. Ancak 2 yıl önce Trabzon'u fethettiği dönemde gördüğü Prenses Alexias'ı unutamamıştı. Güzelliği dillere destan genç kızla evlendi. Böylece bir taşla iki kuş vurmuş oluyordu. Bir taraftan David'in idamını ve kızını boşamasını son Pontus kralının kişisel hatalarına bağlamış oluyordu. Öte yandan imparatorluğun içinde önemli bir nüfusu bulunan Ortodoks toplumuna ve patrikhaneye ise soylu bir genç kızla evlenerek saygı göstermiş oluyordu. Prenses Alexias, ömrünün sonuna kadar Fatih Sultan Mehmet'in gözde eşi olarak kaldı. Osmanlı padişahı, güzel eşinin Müslüman olması için hiçbir baskı yapmadı. Bunun nedenini soranlara, Rum ahalinin gönlünü kırmamak gerektiğini söyleyerek geçiştirmiştir. Bugün yine tarih kitaplarında bulamayacağınız gerçek bir öyküyü siz Zaman Mekan Makinesi izleyicileri için anlatmaya çalıştım. Balkanların Şehrazatı Seniha'nın anlattığı büyüklere masalları kaçırmamak için kanalımıza abone olmanız yeterli olacak. Yeniden görüşmek dileğiyle.